BANÜ ailemize yeni katılan ve geleceğimize umut olacak olan sevgili öğrencilerimiz, yakında kavuşuyoruz. Üniversite hayatınıza başladığınızda yapmanız gereken bazı işlemler var. Şimdi size bu işlemler hakkında bazı önemli bilgiler aktaracağım. Üniversitemize geldiğinizde ilk olarak öğrenim gördüğünüz fakülte, meslek yüksekokulu ve enstitülerimizden öğrenci kimlik kartlarınızı en kısa sürede almalısınız. Öğrenci kimlik kartlarınız yerleşkeleri giriş çıkış işlemlerinin yanı sıra birçok işlem için gerekli olacak. Bunun yanı sıra BANÜ Mobil uygulamasını cep telefonlarınıza indirerek üniversitemiz ile ilgili haberler, duyurular, etkinlikler ve çok daha fazla bilgiye kolayca ulaşabilirsiniz. Üniversite hayatınız boyunca kullanmanız için size özel belirlenen e-posta adreslerinizi BANÜ Mobil uygulaması üzerinden öğrenebilirsiniz. E-posta adreslerinizi kullanarak tüm yerleşkelerimizde ücretsiz internet hizmetinden yararlanabilir ve ayrıca Microsoft Office programlarının tamamını kullanabilirsiniz. Daha detaylı bilgiye web sitemizdeki Bilgi İşlem Daire Başkanlığı'nın sayfasından ulaşabilirsiniz. Yemekhanelerimizde 11.30, 14 ve 16-17.30 saatleri arasında olmak üzere her gün iki sefer yemek hizmeti sunulmaktadır. Öğrenci kimlik kartlarınıza yine BANÜ Mobil uygulaması üzerinden çevrimiçi olarak para yükleyebilirsiniz. Ama eğer para yüklerken aynı zamanda sosyalleşeyim, biraz arkadaş edineyim derseniz üniversitemizin çeşitli yerlerindeki kioskları da tercih edebilirsiniz. Yemekhaneye geldiğinizde öğrenci kartınızın yanınızda olmadığını fark ederseniz Soliclup uygulaması üzerinden karekod okutarak da yemek alabilirsiniz. Gün içerisinde yemek alımları normal tarife üzerinden değerlendirilmektedir. Ancak aynı gün ikinci kez yemek almak isterseniz normal tarifeden 4 kat daha fazla çekim yapılacağını unutmamalısınız. Herhangi bir sağlık problemi yaşamanızı asla istemeyiz. Ama eğer böyle bir durumla karşılaşırsanız üniversitemiz içerisindeki aile sağlığı merkezimize başvurabilirsiniz. Tabii bunun için öncesinde kayıt olmayı unutmamalısınız. Yine üniversitemizde hizmet sunan psikoloğumuzdan randevu talep ederek her türlü psikolojik danışmanlık ve rehberlik hizmetinden faydalanabilirsiniz. Üniversitemiz ile ilgili beklenti ve önerilerinizi bizlere ulaştırabilirsiniz. Sevgili öğrencilerimiz, yeni eğitim öğretim yılında başarı dolu bir yıl diliyoruz.